Senin ne işin var burada? Neyin peşindesin?
Sizin gibi. Gerçek suçlunun. Emre'nin aşiretimden biri tarafından vurulması beni de rahatsız etti. Bunun sorumlusunun kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Sorumlu aramak için fazla uzağa gitmene gerek yok. Haklarında ölüm kararı verirken de rahatsızlık hissettin mi acaba?
Ha, Kenan.
Hayrola Yavuz, ne oldu?
Seni yakaladığım iyi oldu. Duyacakların hoşuna gitmeyebilir.
Ne oldu söyle.
Halim'i şişleyerek öldürmüşler.
Ne?
Evet, maalesef.
Peki kim? Neden yapmış?
Kimin yaptığını, neden yaptığını bilmiyoruz ancak bu tür çetrefilli davalarda sıkça başvurulan bir susturma yöntemidir bu.
Bu işin altından da sen çıkacaksan şimdiden bileyim.
Baba, kalbimi kırıyorsun. Sen bana ne zaman güveneceksin? Bu işte benim parmağım yok. Kalbim rahat. Sen de gönlünü serin tut.
Hala dolanıyor mu?
Evet.
Nasıl bu kadar çabuk oldunuz? Adamı ilk geldiği gün öldürecek birinin ne zaman ayarladınız?
Kenan Bey, ben de olayları şimdi öğrendim. Şunu bilin. Ne Emre'nin vurulmasıyla ne de Halim'in öldürülmesiyle bir ilgim var. Ben de olanlardan çok şaşkınım.
Nasıl ilgin yok? Halim senin adamın değil mi? Vur emrini senin ya da bir başkasının vermesinin ne önemi var? Bütün bu olup bitenler senin aşiretinin başının altından çıkıyor. O insanlardan sen sorumlu değil misin? Sizin yüzünüzden oğlum hastanede.
Yaşamla bağlantısını kesmiş yatıyor. Üstelik onu bu hale getiren adam da öldü. Bütün bu olanların hesabı kimden sorulacak?
Yaşadıklarınızın ağırlığının farkındayım. Bunu yapanları bulmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Buna inanmamı istiyorsan gerçek katili bul. Ben ağayım diyorsan o zaman bu işi temizlemek senin şerefindir. Asıl katili bul ve adalete teslim et.
Hadi Kenancığım, odama gidelim.